Irak'a demokrasi ve özgürlük götürmek için Bush'la birlikte Irak halkının başına bomba yağdıran Tony Blair'ın kendi halkının elindeki demokratik hakları ve özgürlükleri nasıl budadığı her geçen gün biraz daha açığa çıkıyor. Tony Blair ve dönemin kabinesinin 2003 yılında ABD ile yaptığı Suçluların İadesi Antlaşması, İngiliz vatandaşlarının İngiltere'de işlediği iddia edilen suçlar için yurt dışında sorgulanmalarına olanak tanıyor. Üstelik işlendiği iddia edilen suçlar için herhangi bir delilin beyan edilmesi zorunluluğu da yok. Bu antlaşmadan dolayı 8 yıldan beri tutuklu bulunan Babar Ahmad başta olmak üzere birçok İngiliz vatandaşı suçlarının ne olduğunu bilmeden ABD'ye iade edilmek isteniyor.
We are three British citizens who've lived and worked in the UK.
İngiltere kendi ülkesinde işlenen suçlardan dolayı vatandaşlarının başka bir ülkede sorgulanmasına yasal olarak izin veren tek ülke. Bu yasal durumdan dolayı 2004 yılında tutuklanan Babar Ahmad 8 yıldır yargılanmayı bekliyor. Ailesi ve insan hakları savunucuları tarafından 8 yıldır yürütülen hukuki mücadele Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin 10 Nisan'da verdiği kararla sona biraz daha yaklaştı. AİHM'in kararı onaylaması nedeniyle Babar Ahmad'ın 10 Temmuz'da ABD'ye gönderilme kararının durdurulması için yürütülen kampanyada çalışmalarına hız verdi. İngiltere ve ABD arasında 2003 yılında imzalanan suçların iadesi yasasından dolayı sorgulanmaları için ABD'ye gönderilmek istenen İngiliz vatandaşları Babar Ahmad, Seyit Talha Ahsan, Richard O'Dwyer ve Gary McKinnon için yürütülen ortak kampanya çerçevesinde 23 Mayıs günü bir toplantı düzenlendi.
Which one you're going to read tonight, about the presence of God.
İnsan hakları savunucusu Bruce Kent'in sunumunu yaptığı toplantıda birçok din adamı, hukukçu ve politikacının yanı sıra aynı yasadan dolayı ABD'ye gönderilen bankacı David Birmingham'da bir konuşma yaptı.
About 7 years ago, in 2005, in a meeting in the House of Commons.
Toplantıya internet üzerinden New York'ta bağlanan iki hukukçu Amerikan adalet sisteminin durumunu ortaya koyarak kampanyaya destek verdi.
These issues since 9/11, what happens to particularly Muslims in America, what happened to people at Guantanamo, and the like.
Charles de Menezes'in de avukatlığını yapan Gareth Peirce, toplantıda yaptığı konuşmada Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Babar Ahmad'ın ABD'de sorgulanmasına izin veren kararını eleştirerek bir insanın suça ilişkin sorgusunun neden suçun işlendiği ülkede gerçekleştirilemediğini sorguladı.
A lazy handing Of evidence.
Talha Ahsan tarafından cezaevinde yazılan bir şiir, aktör ve müzisyen Riz Ahmed tarafından toplantıya katılanlara okundu.
And the prisoner, still on his knees, his brush still cleaning, answers.
Bir sivil haklar kampanya örgütü olan Liberty adına konuşan Isabel Sankey, yasanın parlamentoya getirildiği 2003 yılında dönemin hükümetini uyardıklarını hatırlattı. Yasanın kapsamının çok geniş olduğuna dikkat çeken Sankey, yasada haksızlıkları önleyecek bir koruma mekanizması olmadığını dönemin İçişleri Bakanı'nın göremediğini ifade etti.
Campaigns that are currently.
Aynı yasadan dolayı sorgulanmak üzere ABD'ye gönderilen David Birmingham, ABD'nin kendilerine yönelik suçlamaları 2002 yılında gündeme getirmesine rağmen iade talebini yasanın İngiltere parlamentosunda geçtiği 2003 yılına kadar bekletmesine vurgu yaptı.
Is wrong.
Ekonomik güçleri ve politik ilişkilerinden dolayı güçlü bir kampanya yürütebildiklerini ifade etti. Eğer varsa bir suç, suçun işlendiği, tanıkların ve delillerin olduğu yerde sorgulanmanın yapılmasının zorunluluğuna dikkat çeken Birmingham, Tony Blair'ın teröre karşı savaş konsepti içinde böyle bir yasayı kabul ettiğine vurgu yaptı. Şimdiki kabine üyelerinin tamamının o dönem yasaya karşı çıktığına da dikkat çekti. Babar Ahmad'ın ABD'ye gönderilmesi halinde bir daha İngiltere'ye dönme ihtimalinin olmadığını ifade eden Birmingham, yasadaki değişiklik önergesinin parlamentoda olduğunu ve oylama için milletvekillerine baskı yapılmasını talep etti.
This is what you need to do.
Kampanyaya destek veren gazeteci ve yazar Victoria Britton ise yaptığı konuşmada İngiltere mahkemeleri burada işlenen bir suçu sorgulamaktan aciz mi ki sorgulamayı ABD yargısına havale ediyor. Victoria yasanın çıkmasında Tony Blair ve Bush arasındaki özel ilişkinin ve omurgası olmayan bir kabine, İçişleri Bakanı ve parlamentonun önemli rolü olduğunu belirtti. 16 Haziran'da tüm İngiltere çapında gösteri ve yürüyüşlerin yapılacağını duyuran Victoria, kampanyanın büyütülmesi çağrısında bulundu. Toplantı karşılıklı soru ve cevapların ardından sona erdi. Davanızla ilgili biraz bilgi verebilir misiniz?
Yes, I was accused
Bir İngiliz bankası olan NatWest'te çalıştığım iki arkadaşımla birlikte Amerikan hükümeti tarafından bir Amerikan şirketi olan Enron için yapılan bir ödemeden dolayı dolandırıcılıkla suçlandım.
involving the chief financial officer of the Enron Corporation in America.
ABD'de iken ne tür uygulamalara maruz kaldınız?
Well, bizarrely, because our case was so high,
Garip olan şu ki bizim davamız profili oldukça yüksek olduğu için çok kötü bir uygulamaya maruz kalmadık. Durumumuzdaki payından dolayı oldukça mahcup olan Tony Blair'in müdahalesiyle kefaletli olarak serbest bırakıldık. Ama ABD'ye iade edilenlerin çoğu doğruca cezaevine alınmakta. Amerika Birleşik Devletleri'nin federal adalet sistemi devasa bir mahkumiyet makinesi. ABD'deki davaların %98'i cezai pazarlıkla sonuçlandırılıyor. Çünkü insanlar kendilerini savunabilecekleri bir yaklaşımdan ve olanaklardan yoksun. Mahkeme sonunda verilecek cezalar ve bedelleri çok yüksek olduğu için insanlar suçlu olsun olmasın suçu kabul ediyor.
Your constituents and of British people.
I was very much encouraged.
Bu kadar insanın toplantıya katılmasından dolayı memnunum. İnşallah kazanacağız. Babar için çok iyi bir destek var. Eğer Babar yanlış bir şey yaptıysa burada yargılanmalı diyoruz. Neden Amerika'ya iade ediliyor? Bu iade anlaşmasını desteklemiyoruz. Bildiğiniz gibi Babar 8 yıldır cezaevinde ve hala yargılanması başlamadı. Ama iyimseriz. Umuyorum ki kazanacağız. Bütün ülke bizi destekliyor. Eninde sonunda kazanacağız.
Yeah, Talha is born and brought up in this country.
Talha burada doğdu ve eğitimini burada tamamladı ve diplomasını aldı. Tek suçu Müslümanlığın şartlarını yerine getiriyor olmasıydı. İyi bir ruh hali var. Sürekli olarak yanlış bir şey yapmadığını dile getiriyor.
From his very beginning.